Evet, 4E sınıfının etkinlikleri devam ediyor. Yine sosyal bilgiler dersinde gelenek ve göreneklerimizi canlandıracak arkadaşlarımız bize. Önce onları ve görevlerini tanıyalım.
Adım Yaren Şeraf, gelinin ablasıyım. Adım Ebru Destan Yılmaz, gelinin annesiyim. Adım Ecem Can Çakır, damadın ablasıyım.
Adım Zehra Nur Beyazkaya, gelinim. Adım Ahmet Doğan, damatım. Damat.
Evet, alkışlarınızla hep beraber izliyoruz.
Tamam, ben onu söylemek.
Sizin dosyanızda bu değil mi? Evet.
Evet. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Annemin bir yelkeni olsa açsa da gelse. Annemin bir yelkeni olsa açsa da gelse. Kardeşlerim
Yollarımı bilse de gelse.
Kardeşlerim yollarımı
bilse de gelse. Uçan da kuşlara malum olsam ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı
ben köyümü özledim. Uçan da kuşlara mani olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Ben çekilsene ya, söyleyeyim misin? Gelin gelin, aç elini.
Açmam.
Ne istiyorsun?
Para altın. Pardon, altın altın.
Koysana altını.
Tamam. Aç avucunu koyayım altına. Allah'ım ya.
Sürmeyin, sürmeyin, sürmeyin. Lütfen sürmeyin.
Ha.
Uy, iğrenç. Kapatın yeter, yeter.
Tamam tamam, ver şunu. Yeter bu kadar.
Evet.
Allah Allah. Ne halim var? Bak öğretmenim şimdi oynayacağız. Öğretmenim. Dur ya ben şarkı
Biraz ağla be ağla. Neden? Allah Allah. Ben annemden kurtulmaya çalışıyorum.
Bu niye ağlıyor?
Annem o benim annem. Öğretmenim çok yumuşakmış. Öğretmenim ya, bizi dinlemiyorlar. Konuşuyorlar.
Kaç dakika?
Ben size göreneklerimiz hakkında resimler göstereceğim. Sünnet olan çocuğun yatağı. Bu kahve ağırlaması. Bu Bursa'dan bir tatlı, Kemalpaşa tatlısı. Bu çeyiz sandığı. Bu lotus geleneği.
Evet, güzel. Bu asacağız, panoyu asacağız, görürsünüz, onlara bakarsınız. Tamam, teşekkür ediyoruz, alkışlıyoruz. Evet. Evet. Okudu, onu okudu değil mi?